Bilimsel yönündeyiz şu anda, bir dinler tarihi açısından.
Yönü nedir onu konuşuyoruz.
Mesela Nusayriler Hazreti Ali'nin uluhiyetini ispat için şunu da söylerler. Hazreti Muhammed'in bir miracı var. Cebrail geldi diyor, Hazreti Muhammed'i aldı ve göğün yedinci katına çıkardı. Orada Allah'ı diyor aslan şeklinde gördü. Miraç'ta Hazreti Muhammed parmağında bir yüzük vardı diyor. Miraç'tan döndü, baktı ki yüzük Ali'nin parmağında.
Haş.
O zaman anladı diyor onun Allah olduğunu. Peki Hazreti Ali'nin şehadetini nasıl algılıyorlar? Peki bu ilahsa, ha bu nasıl bir kul şey eder?
Tabii Allah nasıl öldü?
İbni Müseyle, Müseylime diyorlar. Kendisi Ali onu çağırdı. Gel dedi. Ben zahir aleminden batın alemine artık geçmek istiyorum. Ona görev verdi diyor. O görevini yerine getirdi. O şehit edildikten sonra dedi, yıkanan Ali'ydi diyorlar. Yıkayan da Ali'ydi baktılar. Deveye yüklenen de Ali'ydi, deveyi süren de Ali'ydi. Yani bir görüntüydü o, sadece oradan geçti. Peygamberleri inkar etmezler. Hazreti Muhammed'i peygamber olarak kabul ederler. Onun görevi, onun görevi bu peygamberler, işte biraz önce dedim ya, Hazreti Muhammed'e natık diyorlar.
Hayır, keşke onu da inkar etseler.
Hazreti Ali'ye samit diyorlar. Susan, konuşan ise o. Ve Hazreti Muhammed'den şöyle bir hadis rivayet ediyorlar. Ali Kabe'de doğduğu için sen onu onurlandırdın. Yani Kabe onurlandı Ali'nin orada doğumuyla. O yüzden Beytullah adını falan aldı diyorlar. Şimdi bu üçlü sırra gelelim. Üç harf onların dedikleri. İşte ayın, mim ve sin. Ayın Ali'nin baş harfi. Mim Muhammed'in, sin de Seyyid Silmen diyorlar onlar. Yani Selman-ı Farisi'yi kastediyorlar. Bunlar bu Muhammed'le Seyyid Silmen'i, yani Selman-ı Farisi'yi Hazreti Ali kendi nurundan yaratmış bunları.
Tövbe estağfurullah.
Bu üçü daha sonra alemi beraber yaratmışlar. İşte teslis dedikleri şey de buradan meydana geliyor. Kısaca mesela bunların teolojik anlamlarında meleklerden kısaca bahsedelim. Bizi dinleyenler o konuda da şey etsinler. Melekler kimlerdir? Hazreti Ali'nin hilafeti döneminde onun yanında yer alan sahabelerdir.
Melekler onlardır. Ali'nin peki eşi ve çocukları, bunlar da nurlu varlıklardır. Bunlara Ali'nin karısı veya çocukları demek küfürdür.
Kafir olur.
Evet, o yüzden Fatıma'ya kadın ismi ya, Fatıma demezler. Onun erkek kalıbı olarak Fatır derler.
Fatır.
Fatır derler. Bir de Nusayrilikte <clears throat> beş yetim.
Eğer ço- hocam çocuklarınız falan iz- izliyorsa izletmesinler.
Heh. Beş tane yetimden bahsedilir. Dünyayı, kainatı bu beş yetimin yarattığına inanırlar. Bunlardan birisi Miktat'tır. Miktat tabiat olaylarını düzenleyen melektir. Mikail'dir yani bir noktada.
Hı hı.
Gökyüzünde Zuhal yıldızı bunu temsil eder. İkincisi meşhur sahabelerden Ebu Zer Gıfari'dir. O da İsrafil'i temsil eder. Terazi yıldızı onun burcudur, onunla temsil edilir. Yıldızları gök alemini idare eder Ebu Zer Gıfari'de. Abdullah bin Revaha, bu da meşhur bir sahabidir. Bu da Azrail'in görevini yapar. Merih yıldızıdır bu gökteki rüzgar ve canlıların idaresinden bu sorumludur. Osman bin Mahzun diye başka bir sahabi var Hazreti Ali'ye yakın. Bu da Zühre yıldızı bunu temsil eder gökyüzünde. Buna Derdiyail de diyorlar Nusayriler kendileri. Kainattaki rızkı bu bölüştürür insanlara, hastalıkları da yine bu idare eder, insanları hastalaştırır. Bir de Kamber diye birisi var. Hazreti Ali'nin hizmetçisidir bu. Ruhul Esed'de, aslanın ruhu diye bir sıfatı da vardır. Ee, Eddevsi de buna denilir. Bu nurani varlıklar yedi bin yedi yüz yetmiş yedi sene yedi saatte yaratılmışlardır. Hep yedilerle gelir. Ondan sonra e, cennet ve cehennem anlayışları ise şudur. Reenkarnasyon denen bir şey var. Ruh bedende hapis halindedir. Ali'nin tam istediği insanı kamile eriştikten sonra yıldızlara gider. Yoksa durmadan dünyaya gelir. yirmi sekiz Şubat sürecinde hatırlar mısınız? Bu tenasüh nazariyesi durmadan Antakya ve civarından birilerini televizyonlara çıkarıyorlardı. Ben bir önceki hayatımda buydum, bir önceki hayatımda şöyleydim diye. Hatta bazı İslam ilahiyatçılarını da televizyonlara çıkardılar. Kur'an'da var mı yok mu?
Bunlara da tartıştırdılar.
Şimdi burada e, hocam çok önemli bir yere geldiniz. E, buraya bir parantez açalım. E, siz herkesin kafasını karıştıran bu son mevzuda ilgili o hani ha bu bir sır diyeyim ben, sırrı açıklayayım.
Evet.
Şimdi biz gidiyorduk bölgeye. Şimdi on üç yaşında çocuğa soruyorsun. Çocuk anlatıyor. Ben eskiden diyor işte Cafer'dim, Ahmet'tim, Mehmet'tim. İşte balkondan düştüm, öldüm. Sonra gittim işte bir başka velinin bedenine girdim. Bu benim annem falan. Şimdi diyorduk ki hadi bu büyükler kandırıyor. Tamam eyvallah yani af buyurun ya, atıyor sallıyor. Tabi bu çocuklar nasıl falan. Orada bir sır var değil mi?
E bu dinin sırrı zaten. Dinin sırrı. Bu sır öyle bir sırdır ki bu Nusayrilikte bu sır sadece erkeklere verilir, söylenir. Kadınlara verilmez. Dini cemaate kadın kabul edilmez. Kadın kötü görünür Nusayrilikte. Ve bu çocuğa bu sır verilirken belirli bir yaşa geldikten sonra ona bir din amcası tayin edilir Nusayriler arasından. O din amcası üç kademeli bir eğitime tabi tutar. Her kademesinde de büyük şeyhin huzurunda, cemaatin huzurunda bu dinin sırları kendisine verilir. Ve bugüne kadar bu sırrı açıklayan, açığa vuran kimse de Nusayriler arasından çıkmadı. Onun merhamelerini biraz ilerlediğimiz dakikalarda anlatacağım. Önce bunların kutsal metinlerine bakalım. Şimdi Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'i teorik olarak reddetmiyorlar. Bir de bu var işin içerisinde. Hazreti Muhammed'i teorik olarak reddetmedikleri gibi. Kutsal kitap olarak bakıyorlar bunlar. Ancak diyorlar, bir, bu kitap tahrif edilmiştir.
Allah Allah.
Neresi tahrif edilmiştir? Hazreti Ali'nin Tanrı olduğunu söyleyen ayetleri sonradan çıkardılar.
Ha, geri kalanı doğru.
Heh, sonradan çıkardılar. Birisi bu. İkincisi, Kur'an'ın diyor zahiri anlamına siz bakıyorsunuz.
Bak sen.
Kur'an adeta onlara göre bir bulmaca bilmece kitabı. Siz o zahir anlamını bakmayacaksınız. Bu zahir anlamının bir de iç esas batini anlamı var. Bu ancak Nusayri şeyhlerine söylenir. Nusayrilere söylenir. Nusayrilerin dışındaki Müslümanlar bunlar anlamazlar. Peki bu Kur'an tefsirini nasıl yaparlar?
Bunlar o batini anlamı nasıl çıkarırlar?
Mesela.
Ebced harfleriyle çıkarırlar.
Ha.
Ayetin o harfleri var. Müslümanlar da uğraşıyorlar ya ebcedin. Bunlar da esas çok gelişmiş bir durumda. Ve müthiş şekilde çok farklı şeyler çıkarırlar o ebced hesabıyla. Kur'an'ın dışında bunların halk arasında namaz kitabı denilen Nusayrilerin bilimsel adı Kitabül Mecmu denilen bir kutsal metinleri var. yirminci yüzyıla kadar dinler tarihçileri de bu kitaptan haberdar değillerdi.
İlmihal gibi bir şey.
Evet, bu kitapta bunu sadece teolojik izahlar var. Sadece din adamları bunu bilir. Normal Nusayri de bilmez bu kitaptan bir şeyi. Ve her Nusayri nazarında Kur'an'dan üstündür bu kitap. Kur'an ikinci sıradadır. Bu hmm. öncelikle gelir. on altı tane sureden oluşur bu Kitab-ül Mecmu. Bunun yazarı Hamdan el-Hasibi'dir. Nusayriliğin kurucusu esas bu kabul edilir. Ama esas kurucusu İbni Nusayr, Muhammed İbni Nusayr'dır. Ölüm tarihi dokuz yüz doksan beş'tir. Esas kurucu odur. Fakat sistemleştiren, ilkelerini koyan bu Hamdan el-Hasibi'dir. Bu beş sure yazmış yalnız Kitab-ül Mecmu'a. Beş sure yazmış, geri kalan on bir sure daha sonra gelenler tarafından yazılmıştır. on altı sureye çıkarılmıştır bu. Bunun tamamlanması bin elli yılında olmuştur. bin elli yılında on altı sure olmuştur. Bu yazılı olarak bu kitap ortada yoktu. O din amcaları nesilden nesile bunu Nusayri gençlerine öğretirlerdi. Yani o din amcalığı şu demek. Yanına veriyorlar. kırk gün mesela çocuk evinden çıkıyor, o din amcası tayin edenin evine gidiyor. kırk gün o onu eğitiyor. Dinin önce kısa temel şeylerini veriyor. Daha doğrusu bir beyin yıkama ameliyesidir bu. Daha sonra ikinci süreç iki ay sürüyor. Üçüncü süreç yedi ay veya dokuz ay sürüyor. Ve bunlar ezberletiyor. Bu yüzden de mezhepler arasında da farklılıklar var. Bu kitabı bin sekiz yüz altmış üç yılında Adanalı Süleyman Efendi diye birisi Nusayri oldu. Gitti Beyrut'ta bunu yayınladı. Edward Salisbury de bunu İngilizce, Arapçaya çevirdi, yayınladı. Bu Kitab-ül Mecmu,
Burada bırakalım mı? Son bir cümle, süremiz doldu.
süremiz mi doluyor?
Ee, isterseniz şu kısaysa kısa değil.
Yok, kısa değil. Kitab-ül Mecmu'dan biraz bahsetmek istiyorum anlaşılması için.
Ee,
O zaman e, burada bırakalım.
şimdi haftaya e,
Çanakkale geliyor.
Çanakkale e, geliyor. E, Nusayrili'ye bir hafta ara e, veririz belki ya da haftaya belki, ama Çanakkale'yi konuşamayız.
Ara verelim. Evet. Çanakkale'yi anlatalım, anlatalım.
E, bir de şimdi bu Nusayrili, Nusayrileri biraz gerdin beni hocam da. E, o yüzden böyle.
Ya her şey doğru bilinsin yani.
Şimdi çıkıyorlar. Yani
Alevilik, Şiilik bu değil kardeşim, ayrı bir şey yani.
değil. Alevilik, Şiilik ayrı bir şey.
Heh.
Yani işte Şiilik, Cafer, Caferiler
Türkiye'deki Aleviler ve Şiiler de yani Caferiler falan yani siyasal anlamda heh,
başım, başımızın üstünde yerleri var. Ee, niye? İşte e, Hazreti Peygamber'i Müslümandır.
bizim Alevilerimiz Müslümandır. Bizim Şiilerimiz Müslümandır.
Müslümandır.
Ha Nusayrilere Müslüman değildir demiyorum ama budur.
Budur.
Budur yani, herkes ona göre şeysin.
Ne derseniz deyin. Ha, bunu
Nusayrilerden de bir itirazı olan varsa gelsin.
hı hı.
Yani o konuda da açığız.
Evet.
Heh.
Böyle çok sevdiğim, saydığım, değer verdiğim kişiler var, önderler var, önder var. Geçenlerde bir açıklama yaptı bu Nusayrilerle ilgili. Hani bir e, mezhep kardeşliği kucaklayışıyla yaptı bunu. Kendisi bunların tamamen dışındadır. Ama e, üzdü beni. Bir, bir, bir baksın, bir bakmalı.
Hele daha anlatacağımız, daha girmedik. Ben daha kapıyı açmadım.
Vallahi o kadar açtın.
İbadetleri, namazları, gusülleri, oruçları, bilmem neleri daha. Selman-ı Farisi'yi nasıl görüyorlar, Hazreti Muhammed'i nasıl görüyorlar, Ali'yi nasıl görüyorlar, bu uluhiyet şeyini nasıl yaşıyorlar. Bunlar var daha.
Şunu söyleyeyim. Ee, birilerinin bu inancına, inancıyla bizim işimiz yok. Ee, aşağılama yok.
Aşağılama yok. Bir dinler tarihçisi gözüyle nedir?
Dinler tarihçi.
Fotoğrafa bakıyoruz.
Ama ama ben bir Müslümanım. Ben bir Müslümanım.
Ayrı kardeşim sen
Ee, benim peygamberim, kitabım, e, yaratıcım belli. Yani sizin adınıza da söylüyorum, belli. Ee, burada onlara hakaret var. Burada onlara hakaret var. Ee, şimdi Hazreti Peygamber'e denilen, yaratıcıya denilen, Kur'an'a denilen, burada hakaret var.
öyle inanıyorlar, bu bir inanç sistemi yani.
Öyle inan. Bu bir inanç sistemi. Biz sadece fotoğrafı çekiyoruz.
Evet.
Biz sadece fotoğrafı çekiyoruz. Evet, bu haftalık geldik programın sonuna. Haftaya görüşünceye kadar.